Değerli dostlar, bu senede size haşhaş tekniklerini öğreteceğim. Nasıl yeniyor diye. İlk önce tabi haşhaşımız dolu.
İlkin bulmak lazım.
Göreceksiniz tarlalar dolu. Ve şu an yeme tekniği. Bunlar bu şekilde kapalı ama açılacak. Asıl bunu da yiyebilirsiniz. Böyle.
Rengi kırmızıdır.
Teknikle ilk korkmadan
Rengi kırmızıdır abi.
yiyebilirsiniz.
Abi de rengi kırmızı.
Şuraya bak. Of. Yemeden yalnız yatama. Ben yatamıyorum. Ben yiyorum. Siz de yiyin, korkmayın. İlaçtır. Bütün derde devadır. Bunu tereddütsüz bir şey aramaya gerek yok. Hepsi şifa. Karında şişkinlik, belde ağrı, gözde ağrı, derdi olan, evlenemeyen, <laughs> her şeye birebir. Tamam mı canlar? Benim takipte kalın. Ben pişman olmazsınız. Şimdi hoşça kalın. Yeni keşiflere gidiyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.